Herkese selamlar. Ben Ceyhun Akgün. Büyük bir heyecanla Illustrator kurdunuz. Çalışmaya başladınız. Bazı problemler çıkabilir. Bazı ayarlar yapmanız gerekebilir. Ben size olmazsa olmaz ilk önce yapmanız gerekenleri söylemek istiyorum. Öncelikle Illustrator Preferences paneline girip Appearance of Black seçeneğine gelelim. Burada ilk yapmanız gereken ayar siyahları doğal siyaha çevirmenizdir. Bu hem ekran görünümünde hem de diğer noktalarda sizi yanıltabilir. İkinci olarak otomatik yedekleme, otomatik kayıt seçeneğini aktif etmeniz gerekir. Ben burada Illustrator'da özellikle 2 dakikada bir çalışmamı otomatik kayıt etmesini istiyorum. Böylelikle bilgisayardaki ani kapanmalar karşısında verilerim korunmuş olacak. Özellikle burada otomatik kayıt etme seçeneğini kullanıyorum. Save in Background kısmı eğer bilgisayarınız çok güçlü değilse kullanmayabilirsiniz. Arka planda kayıt işlemidir. Seçeneği toleranslı olarak değerlendirmenizi istiyorum. İkisi de aynı amaca hitap etmektedir. Otomatik kayıt seçeneğini tabii ki kullanmanızı az önce yukarıda söylediğim gibi tavsiye ediyorum. Diğer derslerimizde Illustrator Preference ayarlarına detaylı bir şekilde değineceğim. Fakat buradaki seçenekler olmazsa olmaz kategorisindedir. Yine bilgisayar performansınıza bağlı olarak Animated Zoom seçeneğini kapatabilirsiniz. Bilgisayarınızda harici disk ya da kapasitesi yüksek ayrı partitionlar söz konusu ise burada Illustrator'ınız için birinci ve ikinci disk seçeneklerini seçerek Illustrator çalışma performansını arttırabilirsiniz. Illustrator'da farklı dillerle iş yapıyorsanız öncelikle hangi dilde ağırlıklı iş yaptığınızı seçmenizi tavsiye ederim. Kullandığım bilgisayarda ambalaj, tasarım ve baskı öncesi hazırlık yaptığım için çok dilli seçenekler kullanıyorum. Ölçü biriminizi mutlaka kullandığınız, alışık olduğunuz seçeneklerde değiştirmeniz gerekir. Ben milimetre default seçeneği kullanıyorum. Yeni gelen özellikler, seçenekler içerisinde de daha önceki dersimizde paylaştığım Select and Unlock Object on Canvas seçeneği işaretlenmesini tavsiye ederim. Genel ayarlarda mutlaka burada Scale Stroke Effects mutlaka işaretlenmeli. Scale Corners mutlaka işaretlenmeli. Büyütme ve küçültme işleminde köşelerin shapes'ler için yeni ölçüye göre kendisini aynı oranda değiştirebilmesi için. Bakalım diğer seçeneklerimize.
Use Preview Bounds seçeneğini işaretlemeyin. Bu çoğu zaman sizin nesnelerin genişlik ve yükseklik değerlerini ölçmenizde çizgi kalınlığının devreye girmesine etki eder. Doğru bir seçenek değildir. Bazen özel sorular gelir. Bu da direkt bu seçenekle ilgili olduğu için. Klavye üstünde taşıma işlemi yapıyorsanız, oklarla sağa sola yukarı aşağı taşıma işlemi yapıyorsanız her bir klavye tuş dokunuşunda olması gereken değişkenin kaç olmasını istiyorsanız buraya girebilirsiniz. Bu seçenekler öncelikli olarak Illustrator'ınızda olması gereken değerler. Bununla birlikte yine kritik olan bir seçenek vardır. O da Transform seçeneğindedir. Scale Strokes Effects mutlaka burada aktif olmalı her seferinde. Reference ayarı default bir değerdir. Ama siz çalışmanızda kapatırsanız bu değer sıkıntı oluşturacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.